Gerçek Gündem'in özel yayınından herkese merhabalar ve Fakat programına devam ediyoruz Cemalettin Hoca ile birlikte. Artık Gerçek Gündem'de devam ediyoruz. Bu hafta seçimlerden sonra YSP'nin, daha doğrusu bugün en çok aslında HDP olarak bahsedeceğim, hala tam YSP demeye alışamadığım HDP'nin durumunu konuşmaya çalışacağız. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Yani hem Demirtaş'ın geleceğini soracağım hem de Hüdapar Kürt Hareketi üzerinde ne kadar etkili olacağını soracağım ama ilk olarak şununla başlamak istiyorum. Yani şu anda Türkiye'de mevcut siyaset Türkiye'leşen bir Kürt hareketini sınırlandıracak bir hat çiziyor şu an gördüğümüz kadarıyla. İktidarın tercihi de sadece Kürt siyasetine dönmüş bir Kürt hareketi olabilir mi? HDP'nin bundan sonraki önümüzde bir kongreleri de olacak yakın bir tarihte, Eylül ayına doğru. Bundan sonra nasıl hareket etmeli, politikalarını nasıl geliştirmeli? Böyle bir Kürt siyasetine tamamen dönmüş bir HDP ne kadar başarılı olabilir ya da böyle mi olması gerekir diye sözü size bırakayım. Çok uzattım.
Ben çok akıllı, böyle HDP'ye akıl verecek biri gibi mi görünüyorum da <laughs> ne yapmalıyım <laughs> bana soruyorsun. Yani ne olabilir üzerine konuşalım. Bir de şeyi şaşırttı beni yani. İktidarın işine ne gelir, iktidar ne ister? Yani burada iktidardan bağımsız bir özne var. Böyle her şeyi iktidarın belirliyormuş olduğunu varsayarak konuşuyor olmak iktidarın en çok işine gelen hal yani. İktidarın işine ne gelir bilemem. Ama sonuçta biz HDP'de ne olma ihtimali var? HDP aslında ne? Nereden buraya geldi ve şimdi ne olma ihtimali var üzerine konuşabiliriz istiyor ise. Uyuyorsa sana.
Yani tabii ki de hocam, estağfurullah. Orada yani şunu aslında onu sorarken, hani soruyu hazırlarken kafamda oluşan şu şey şuydu, hani biraz daha şöyle konuşuluyor ya işte iktidar zaten işte HDP'yi Kürt siyasetine itmeye çalışıyor. O alanda onu daha etkisiz kılacak, daha etkisiz bırakacak gibi söylemler daha işte işine geliyor. Oradan daha çok kısıtlayabilecek gibi söylemler, fikirler dolaştığı için aslında biraz da onun anlatısı yani o soru.
Sonuçta iktidarın işine o geliyor olabilir. Eğer muhalefetin işine de o geliyor olmasa oyun başka türlü gelişir. <laughs> Ama yani sonuçta sadece iktidarın işine o geliyor değil. Türkiye'de herkesin işine bu geliyor. Yani Kürt olmayan herkesin işine bu geliyor. Yani hikayeyi daha geriye doğru saracak olursak sonuçta işte ulusların kendi kaderlerini tayin etme hakkı hikayesi üretildiğinde işte 19. yüzyılın başlarında bu coğrafyadaki birçok toplum gibi Kürtler de tırnak içinde siyasallaştılar. Ama sonrasında iradi bir tercihle Türklerle birlikte olmayı, Türklerle birlikte mücadele etmeyi tercih ettiler. Akabinde işte Lozan geçtiğimiz dönemde 100. yılını kutladığımız <laughs> artık hükmünü kaybetti. <laughs> varsayabileceğimiz Lozan gerçekleşti ve burada Kürtlerin belli tırnak içinde hakları vardı ve devlet bu hakları benim anladığım kadarıyla görmezden geldi. Kürt siyasi hareketi devlet tarafından bastırıldı ve buna karşı koyacak enstrümanları olmadığı için sürekli bir isyanlar ve bastırılma döngüsünü yaşadı Türkiye Cumhuriyeti tarihi. Ama işte 80'lerden sonra yine şiddet yoluyla Kürt nüfus siyasallaştı ve bu sefer elinde daha çok imkan vardı. Toplumsal olarak daha çok imkan vardı. Akabinde de işte bildiğimiz bu yakın tarihte işte bir partinin kendi başına ayakta durabilecek, parti olarak kendisini için konmuş olan barajı aşabilecek kapasiteye ulaştığını hissettiği döneme geldi. O döneme kadar yani biliyorsun işte sonuçta bağımsız adaylarla seçimlere girip sadece bir bölgeden, belirli bir bölgeden yoğunlaşmış Kürt nüfusun oylarını alarak ve <laughs> onu da çok iyi organize ederek parlamentoya giriyorlar, kovuluyorlar, giriyorlar, kovuluyorlar gibi bir hikayeyi de defaatle yaşadık. Şimdi bu süreç içinde Kürtlerin siyasallaşmasına direnmiş olan ve işte buna barikat kurmuş olan sadece bugünkü mevcut iktidarın temsil ettiği siyasi çizgi olmadı. Bütün siyasi çizgiler Türkiye'de Kürtsüz bir siyaset talep ettiler. Ama Kürtler Kürt siyasetinin şiddetten bağımsız ya da en azından şiddetin bir siyasi kolu olarak ısrarlı bir biçimde takipçisi oldular ve 2015'te bir karar vermeleri gerektiğinde mevcut iktidardan yana değil, pekala mevcut iktidardan yana karar verebilirlerdi. Yani seni başkan yaptırmayacağız demek yerine seni başkan yaptıracağız diyebilirlerdi ve <laughs> bir ihtimal yaptırabilirlerdi de, bilmiyorum yani. Şartlar nasıl gelişirdi? Ama orada Kürtler bir tercih yaptılar. Bu tercih çok aşikar bir biçimde mevcut iktidarın karşısında daha şehirli ve işte daha demokratik olduğu iddia ediliyor olan da o tarihlerde şunu da hatırlayalım, yani henüz AKP'nin bugünkü absürt rejimi tesis edilmiş değildi ama AKP'de 2013'ten itibaren, Gezi'den itibaren antidemokratik eğilimler güçlenmeye başlamıştı. Görünür olmaya başlamıştı yani ve orada bir ihtimal Gezi direnişinden de ilham alarak o Gezi direnişinin arkasındaki toplumsallığa eklemlenmeyi tercih etti Kürt hareketi ve işte senin sözünü ettiğin o Türkiye'leşme projesi buradan çıktı. Doğru bir strateji miydi? Yani bana kalırsa o tarihler itibariyle doğru bir stratejiydi. Yani çünkü Kürt siyasi hareketinin yarattığı, çok geniş kesimlerde yarattığı ciddi bir antipati var Türkiye'de. Türkiye'de milli spor Kürt dövmektir yani. Milliyetçisinden İslamcısına, liberalinden sosyalistine herkes için Kürtler ötekidir. Dolayısıyla da kendisine karşı tarafta bir ittifak, eklektik bir ittifak değil de organik bir ittifak aramak bence çok akıllıca bir stratejiydi. Başarılı oldu mu? Oldu. Yani Kürt hareketi ciddi bir Türk nüfus tarafından desteklenir oldu. İşte 2015'teki o sonuç ortaya çıktı. Çok beklenmedik bir sonuçtu ama o sonuç ortaya çıktı. Bence oradan itibaren bu yükselebilir bir ivmeydi ama devlet çok şiddet bir müdahalede bulundu Kürt siyasi hareketine.
Yani hareketi sırtına taşıyan kim varsa içeri girdi. Dolayısıyla da sıkıntılı dönem başladı. Sonra 2019'da mahalli seçimlerde benim açımdan asıl büyük hata orada yapıldı. Kürt siyasi hareketi açısından bakıldığı zaman, HDP açısından bakıldığı zaman yani asıl büyük hata orada yapıldı. Hiçbir pazarlık yapılmadan muhalefetin adayları desteklendi. Aday çıkartılmadı ve muhalefetin adayları desteklendi. Hiçbir talepte bulunulmadan bu yapıldı ve şu kanaat oluştu. <laughs> Yani Kürtler bize mahkum, Kürt siyasi hareketi bize mahkum. Ne istersek onlara yapabiliriz ama yine de bize oylarını verecekler gibi bir atmosfer oluştu. O 2019 seçimlerinden hemen sonra bunun nasıl diyeyim, bunun yarattığı deformasyonun giderilmesinin çok zor olacağını tahmin ettiğimi söylemiştim. Gerçekten de oradan sonra bir de liderlik, yani genel kabul görmüş bir liderlik, heyecan uyandıran bir liderlik de olmadığı için zaten strateji yanlış olduğundan oradan sonra da işler tepe taklak gitmeye başladı ve işte son 2023'teki Haziran'daki sonuçları aldık, gördük yani. Şimdi o Türkiye'lileşme projesi yeniden canlandırabilir mi? Zor görünüyor. Bu böyle iktidar istiyor da veya başkaları istiyor da değil. Yani kendi hesaplarına, yani HDP bütün siyasi partiler içinde son tahlilde kendi tabanına en hassas olan partidir. Olabildiği ölçüde yani o duyargalarının tamamı hapse atıldığı için bunu eskisi kadar iyi başaramıyor olabilir. Bilmiyorum yani ben partinin içinde de değilim de ama uzaktan bakıldığında görülen o ki eskisi kadar kendi kamuoyunun nabzını tutma kabiliyeti de yok. Ama ona rağmen kendi kamuoyunun ne istiyor olduğunu ölçüp ona göre, yani hissedip ona göre davranmak konusunda bir hassasiyeti vardır. Bu hani şeyi hatırlatır hep bana. Küçük Prens'te bir kral vardır. Küçük Prens kralın karşısına çıktığı zaman işte kral ona, krala bana ne emriniz var diye sorduğunda kral ona sana ne emretmemi istiyorsun diye sorar. Çünkü akıllı kral öyle yapar. <laughs> Yani ne emredilmesi isteniyor ise onu emrederek hem krallığını korumuş olur hem de işin yürümesini sağlar yani. HDP'nin genel tavrı kendi kamuoyundan onların ne istediğini ölçüp onların istediğini partinin politikası haline getirmek gibi bir hassasiyeti gösterdiler. Böyle oldu yani HDP. Şimdi benim hani şey açısından, siyasi manevralar açısından çok fazla konuşabilecek bir şeyim olmasa da Kürt kamuoyu açısından bende kalan intiba şu, benim hissiyatım o. Yani bırakın kardeşim bu Türkiye'nin sosyalistlerini veya işte Türkiye'leşme projesini, Kürtlerin hakkını, taleplerini müdafaa edin ve gerekiyor ise bunun için Erdoğan'la da pazarlık yapın. Yani böyle kategorik bir redde gitmeyin diyor Kürt kamuoyu. Benim gördüğüm tablo bu ve bu işin bu duruma gelmiş olması Erdoğan'ın marifeti veya HDP'nin beceriksizliği değil. İşin bu duruma gelmiş olması muhalefetin yapıp ettikleri yani. Yani sonuçta siz Kürt bölgesinden çok ciddi miktarda, yani Türkiye'nin batısında alamadığınız kadar yüksek oy alıyorsunuz ama iki seçim arasında işte Kürtler için çok ürkütücü olan bir isimle gizli protokol imzalıyorsunuz. <laughs> Yani ondan sonra şimdi Olup bitenlere bakıp da ama Kürtler bizi sattı ama işte filan demenin bir manası yok muhalifler açısından bakıldığında ve muhalifler de kendi seçim kayıplarını yan yana durmalarına yoruyor olduklarında iş zaten, tekrar söyleyeyim, iktidarın muradının ne olduğuna bağlı olmaksızın belli bir yere doğru akar. Benim gördüğüm tabloda ana hatları itibariyle öyle bir akış var. Yani Türkiye'leşme projesini bundan sonra canlandırabilecek olduklarını zannetmiyorum. Çok parlak bir liderlik olsa o parlak liderlik belki bir başka türlü heyecan yaratmanın bir yolunu bulabilir filan ama öyle bir şey de görünmüyor. Dolayısıyla biz önümüzdeki seçimlere büyük ihtimalle, eğer çok ciddi şeyler, değişimler olmazsa çok büyük ihtimalle Kürtlerin kendi adaylarıyla çıkıp kendilerine tarttıracakları bir seçim göreceğiz mahalli seçimlerde ve iktidarın veya muhalefetin yanında yer almamış olması hasebiyle iktidarın yanında yer almış olacak. İktidarın lehine pozisyon almış olacak yani.
Yani buradan yine sevmediğiniz bir soru tarzıyla başka bir konuya geçmek istiyorum. Demirtaş'ın geleceği ne olacak diyebilirim. Yani bu merak edilen de bir şey yani. Herkes bunu merak ediyor. Sizin öngörünüz nedir yani bu konuda? Yine biliyorum bu tarz sorulara cevap vermeyi sevmiyorsunuz ama dayanamadım.
Ben Demirtaş'ın iyi bir insan olduğunu, işte akıllı bir insan olduğunu düşünüyorum. Fakat abartıldığı kadar iyi bir siyasetçi olduğunu düşünmüyorum. Ama yine de hani bu pozisyon bir anlamda hak ediyordur. Çünkü onun çapında siyasetçi de yok yani sahada zaten. Başka partilerde o çapta bir siyasetçi de yok. Demirtaş'ın içeride olmasının HDP'nin yaşadığı bu açmaza sebeplerden bir tanesi olduğunu düşünebiliriz. Ama dışarıda olmuş olsaydı da içeriden gösterdiği reaksiyon bir gösterge ise dışarıda olmuş olsaydı da hem kendisine hem de partiye ciddi zarar verebilecek de olduğunu düşünüyorum. Yani bende bıraktığı intiba bu yani. Bunu tespit etmiş olayım. Demirtaş öyle çok bu tür işlerin üstesinden gelebilecek kıvraklığa sahip bir siyasetçi gibi görünmüyor. O zekaya veya o örgütleme kabiliyetine sahip bir siyasetçiymiş gibi görünmüyor. Buna mukabil tabii ki içeride olmuş olmasının da kattığı bir hale var Demirtaş'a ve ben Demirtaş'ın dışarı çıkmasının, hatta mahalli seçimlerden önce dışarı çıkmasının mesela Kavala'nın dışarı çıkmasından çok daha yüksek ihtimal olduğunu düşünüyorum. Yani burada şimdi iktidara gelebiliriz. <laughs> Yani iktidarın her şeyi tayin etme, her şeyi belirleme, her partinin akış yönünü, istikametini belirleme kabiliyeti yok ama belli noktalara müdahale etme şansı var. Ve bunlardan en önemlisi, Kürt hareketi açısından bakıldığında en önemlisi Demirtaş'ın serbest bırakılması olur, dışarı çıkması olur. Benim şahsi kanaatim Demirtaş dışarı çıktığı zaman HDP'de böyle çok, HDP'nin bundan sonra seçilecek olan yönetiminde çok coşkuyla karşılanacak, bağıra basılacak olmayabileceği yönünde. Bunun kamuoyu önünde olmaz ama içeride böyle bir sıkıntı yaratır Demirtaş'ın serbest bırakılması diye düşünüyorum. Demirtaş'ın da çok gönüllü olarak partinin işlerine hemen seçimden önce müdahil olmaya kalkmayacağını da düşünüyorum. Ama Demirtaş'ın çıkarılması iktidar açısından şu manayı taşıyor yani. Bak hani biz Demirtaş'ınızı da çıkarttık. Şimdi siz kendi adaylarınızı çıkarın. Böylece İstanbul'da, işte İzmir'de, Antalya'da, Hatay'da, Mersin'de muhalefetin göstereceği adaylara, yani CHP'nin göstereceği adaylara destek vermeyin demiş olacak. Ve bu da şu anda Kürt siyasi hareketinin zaten ihtiyaçlarına örtüştüğü için olayın buraya doğru gideceğini düşünüyorum. Demirtaş'ın sonrasındaki siyasi kariyeri muhtemelen mahalli seçimlerden sonra şekillenmeye başlayacak. Demirtaş'a ne kadar ihtiyaç duyulduğu ve Demirtaş'ın hangi ihtiyaçları karşılayabildiği karşılıklı test edildikten sonra belirginleşmeye başlayacaktır diye. Burada tabii ki bütün, yani deminden beri konuştuklarımızın içinde yani Kandil'in tutumunun da hesaba katmak gerekiyor. Yani Kandil için ciddi bir tehditti Demirtaş ama şimdi bu kadar içeride yattıktan sonra dışarı çıktığında o tehdit potansiyelini kaybetmiş olabilir. Kandil öyle veya böyle HDP'nin Kürt siyasetini sivilleştirmesinden rahatsızlık duyuyor. Ve bu çok bariz görünüyor. Yani AKP ile işbirliği yaparak HDP'yi defaatle köşeye sıkıştırdı. Ne zaman HDP'yi köşeye sıkıştırmak gerekse her seferinde üstüne düşeni yaptı. Ama böyle işte asal gaz gibi veya muhalefetle etkileşime girmeyen, reaksiyona girmeyen bir HDP belki de Kandil'in işine de gelir. Onları da bilen. Yani HDP'de siyaset yapanların sadece iktidarla, devletle dans etmiyor olduklarını baştan beri bilelim. Yani hem iktidarla hem muhalefetle hem Türkiye toplumsal muhalefetiyle hem de Kandil'le dans etmek zorunda. Çok zor bir iş yapıyorlar. Burada şaşırtıcı olan, benim açımdan esas şaşırtıcı olan Türkiye'nin entelijansiyasının HDP'nin bu zorluğunu fark edip yani Türkiye'nin menfaati icabı HDP'nin yani sivil Kürt siyasetinin güçlenmesinin Türkiye'nin menfaatine olduğunu idrak edip ona göre pozisyon alması gerekirken kimse buna soyunmadı. Yani 3-5 isim hariç kimse buna soyunmadı. Bundan sonra da işleri zor olacak gibi görünüyor. Yani bilmiyorum, benim aklıma gelmeyen <laughs> dahice fikirler üretebilirler mi ama sosyolojik olarak baktığımız zaman çok imkanlı görünmüyor tam.
Evet, yani bu işte Demirtaş'ın iktidar tarafından serbest bırakılmasını söylediğinizde de benim aklıma şu geldi. Hani daha böyle Demirtaş artık bir isim ya da bir figür gibi değil de böyle bir şeyi temsil ediyor gibi ya. O yüzden hani böyle iktidarın Demirtaş'ı bırakması aslında o temsil ettiği şeyi de yıkan bir şey olacak.
<coughs>
Bu yüzden gerçekten bunu isterler mi? Tam düşünmem gerekiyor bunun üzerine, yani bu söylediğinizin üzerine.
Kim ister?
Yani iktidar. Çünkü öyle lanse edildi ya kendi seçmenine de topluma da, yani Demirtaş bir şeyin işte sembolüydü yani işte Kendi anlattıkları işte terörün vesaire diye. Hani bu yüzden böyle bir yol açarlar mı kendilerine, gelecek oradaki tepkilere göğüs gererler mi diye biraz düşünmem gerekecek.
<laughs> Yani Erdoğan böyle kaç tane 180 derecelik dönüş yaptı. Herhangi birisinden zarar gördü mü? Burada şimdi <laughs> Demirtaş'ı bugün serbest bıraksın, yarın bunun hesabını vermek gibi bir yükümlülüğü olmayan bir duruma geçecek.
Yok, hayır.
Yani burada şeyin de böyle hani AKP, MHP işbirliğinin de bundan zarar görebileceği falan gibi masallar anlatıyor. Böyle şeyler olmaz yani. Bunların hiçbirisi yani şöyle bir söylenti dolaşıyor orada da, ona da katılıyor değilim. Hani şimdi Türkiye <laughs> yeniden Batı blokuna yanaşmaya çalışıyor. İşte Batı blokuna yanaşırken onlara işte Demirtaş, Kavala vesaireyi serbest bırakarak güven verecek ve böylelikle de işte Batı'dan para akmasının önündeki engelleri kaldırmaya çalışacak falan. <laughs> Bunlar da ham hayal. Böyle bir derdim yok yani. Ama net toplamda Kürt siyasi hareketinin senin en başta işaret ettiğin gibi Kürt siyasi hareketi olarak kalması, yani Türkiye'lileşme iddiasından vazgeçmesi şu anda Türkiye'de iktidarın işine gelir. En başta senin söylediğin, benim söylediğimi de ekleyecek olursam bu Kürt sosyolojisinin de zaten talebi olduğu için mümkün bir proje. Yoksa iktidar işine geldiği için değil. Dolayısıyla şimdi iki kesimin menfaatleri ortaklaştığı için Demirtaş serbest bırakılabilir diye düşünüyorum ve bunun da seçimden önce olacağını tahmin ediyorum. Yani tabii ki <laughs> bir tahmin ve Türkiye'de herhangi bir tahminin 48 saatlik ömrü yok yani. Böyle bir Türkiye'de yaşıyor olduğumuzu bilerek bu tahminde bulunuyorum.
Buradan artık yeni bir, yeni derken yani tekrardan Türkiye siyasetinde adını sıkça duymaya başladığımız Hüdapar, Hüdapar'ın Kürt siyasetine bir etkisi olup olmayacağını merak ediyorum ve bunu soruyorum.
Yani Hüdapar benim <laughs> açımdan da hani Türkiye genel kamuoyu açısından da herhangi bir karşılığı olmayan kamuoyunda yani herhangi bir toplumsal zemini olmayan bir sentetik bir şey. Yani Büyük Birlik Partisi gibi bir şey yani. Bölgesel ve işte kamuoyunda yaygın bir karşılığı yok. Büyük Birlik Partisi'nin hiç değilse bir Muhsin Yazıcıoğlu'su vardı. <laughs> Yani bir ülkenin geniş bir coğrafyasında işte 3-5 her ilde 300-500 kişi de olsa birilerini heyecanlandıran bir isimiydi. Hüdapar'da o da yok. Hüdapar bir aparat, başından itibaren öyleydi. Şimdi de bir aparat olarak ne kadar işe yarayacaksa o ölçekte hesaba katılması gerekir. Bir siyasi parti değil yani. Dolayısıyla siyasetin içinde kendisinden konuşulması çok anlamlı görünmüyor bana.
Var mı hocam eklemek istedikleriniz? Benim sorularım bu kadar. 3 ana soru.
Yok, benim <laughs> eklemek istediğim bir şey yok. Böyle HDP uzmanıymış, HDP konuştuk ama yani Kürt siyasi hareketi uzmanıymış gibi. Sonuçta yani Türkiye'de son seçimde en büyük yenilgiyi alan oyuncu Kürt siyasi hareketi oldu. Yani neden böyle oldu? Sonuçta uzunca bir süre hepimizi, çoğumuzu inandıran bir hikaye idi. Kürtler ne tarafta durursa onlar kazanır hikayesi. Ve bu Kürt siyasi hareketin en büyük kıymetiydi, asetiydi. Yani Bagajındaki en kıymetli maldı. Bunun olmadığı ortaya çıkınca şimdi çok sıkıntılı bir durum var orada, onlar açısından bakıldığında. Ama Türkiye açısından da HDP'nin şöyle bir anlamı var. Kürt meselemiz var. Nasıl adlandırırsak adlandıralım, nasıl inkar etmek için ne çaba harcarsak harcayalım, orada bir sıkıntımız var ve bu sıkıntıyı çözmenin, siyaset zemininde çözmenin mevcut enstrümanı HDP. Yani <laughs> bu kadar bariz, açık, çıplak bir gerçek var. HDP bu işi başaramadığı zaman sadece HDP hepimiz kaybediyoruz. HDP'nin temsil ettiği şeyleri sevmiyor olabiliriz ama sonuçta o temsil ettiği şeyin bir gerçekliği var. Ben bütün milliyetçiliklere karşıyım. Bu bütün milliyetçiliklerin arasında Kürt milliyetçiliği de var yani. Ama bu kadar uzun süre böyle bir baskının altında kalmış olan bir toplumun milliyetçi reaksiyonlar göstermesi nispi olarak anlaşılabilir bir şey. Hele böyle farklı farklı ülkelere bölünmüş bir toplum olarak. Dolayısıyla bu milliyetçiliğin daha da yükselmesinin önüne geçmenin kestirme yolu bunun makul bir şekilde siyasallaşmasını sağlamak idi. Ve HDP orada bu siyasallaşmayı Kürt milliyetçiliğini yumuşatacak şekilde Türkiye'lileşerek yapmak gibi bir formülü de kendince bulmuş idi. Bu Türkiye'nin menfaatine. Doğru becerilememiş olabilir ama yani doğru iş yanlış yapılmış olabilir ama yapılan iş doğruydu benim kanaatime göre. Ne yazık ki bir fırsatı kaçırdık diye düşünüyorum. Umarım çok dahice bir takım çözümler bulurlar ve kendilerini bu açmazdan kurtarırlar.
Çok teşekkür ederiz hocam zaman ayırdığınız için, bizi bilgilendirdiğiniz için.
Ben ederim.
İzleyicilerimize de teşekkür ediyoruz. Bizi buraya kadar izlediğiniz için. Başka bir bölümde görüşmek üzere diyoruz.